Kalaçi köyü cennetin içinde cehennemi yaşıyor. 200 haneli köy 50 haneye düşmüş. Köyün yanı başında bulunan işçi evleri terk edilmiş. Köy sakinlerinin doğduğu toprakları terk etme nedeni uyku hastalığı. Teşhis konulamayan bu hastalık yüzünden her yerde uyuyan insanlar görülüyor. Ayrıca hastalığa herkes yakalanmıyor. Bazı evlerde tüm aile uyurken bazı evlerde sadece aileden bir ya da iki kişi uyuyor. 2013 yılının Mart ayında başlayan uyku salgını, dünyadan birçok bilim adamının bölgeye akın etmesine ve araştırmalar yapmasına neden olmuş. Gün içerisinde herhangi bir anda gelen uyku bazen günlerce devam edebiliyor. Hastalığa maruz kalan insanlar uyandıklarında hiçbir şey hatırlamadıklarını söylüyor. Uyku hastalığı sadece Kalaçi köyünde görülüyor. Sovyetler Birliği zamanında köyün hemen dışında bulunan uranyum madeninden sızan radon gazının neden olduğu düşünülüyor. Uyku deliliği denilen bu hastalık maden kapandıktan 30 yıl sonra görülmeye başlanmış. Aradan geçen onca zamanda hiçbir şey olmazken 2013 yılında başlayan uyku hastalığı tüm köyü esir almış. Uyku hastalığının devam etmesine bilim insanları net bir açıklama getiremiyor. En yaygın teori ise radon gazının yeraltı sularına karışması.